Malia ölüyorduk yukarıda.
Aga çok heyecanlıydı. Yara talimi gördüm, götürdü gitti bayağı.
<laughs> Orada çok güldük ama benim de sonum neredeyse farklı olmayacaktı. Olayın kahramanı da burada.
Evet, ben olayın kahramanı.
Yağmur da var. Buradan gelmeyenlere sesleniyoruz.
Evet.
Tebrik ederim sizi kardeşim. İyi bok yediniz.
İyi ki gelmediniz. <laughs>
En akıllılar onlarmış.
Ay bence güzel oldu da dağa çıkmak birazcık şey oldu.
Evet, maceralı oldu. Evet. Zor oldu.
Mali işediğin pozisyonu nasıl değerlendiriyorsun?
Güzeldi. Yukarıdan ilk defa beş yüz metreden yapıyorum bu işi. Zevkliymiş.
Tavsiye ediyor musun?
Ederim, herkese bulunacağım.
Yeni rekor girişimlerinde bulunacak mısın?
Zaten Gres Rekorlar kitabına girdim Gres.
Evet.
Bu Grecia markası mı?
Bu Gres yağ markası değil. Bu yeni çıktı.
He.
Guinness'ten sonra.
Bu yeni rekorlar kitabı. Evet.
He, çok.
Balıkesir özel.
Guinness doğmuş, Guinness başlamış.
Evet, Gres. Size de tavsiye ederim. Hüseyin'de vardır öyle bir rekoru.
Evet.
Evet.
Evet, on dakika boyunca saçmaladı adam.
O normal hali ya.
İşte saçmalayan arkadaşımız burada.
<laughs> Çok heyecanlı kendisi. Evet, görüyorsunuz.
<laughs>
Burada arkadaşlardan mangal yapma şeyinde.
Evet, şu anda görüyoruz ki can havliyle arkadaşlar yağmur altında bizi mangal hazırlıyorlar.
Gördüğünüz gibi sanırım beş altı kişi mangal yapıyor.
Ne kadar yürekli bir insanlar.
İlk defa böyle bir şey görüyoruz.
Hamza heyecan yaptı. Aradan gözüküyor.
Evet. Evet, en çok şunu çek abi. Bu arada çalışkan görmek yani bir daha asla olmaz.
Evet, Hamza'nın kız varken görüntüleri. Hamza, Hamza yakalandı.
Hamza mangalda. Evet. Şöyle poposunu.